Arkadaşlar hepinize merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine sizlerle beraberiz. Xiaomi'nin elektrikli akıllı scooter'ı M365 ve 1S'i kıyaslama yapmak istiyoruz. Bizim burada hemen Kadıköy Söğütçeşme Camii'nin karşısında biliyorsunuz bir mağazamız var. Teknoway mağazası. Mi'nin kendi resmi mağazasıdır. Burada scooter yoğun bir şekilde satmaktayız. Kullanıcılardan çok fazla soru geliyor. Hangisi daha iyi, yokuşta nasıl çıkarım diye. Bunu test etmek amacıyla böyle bir çekim yapmak istedik. Hemen Teknoway binasının karşısında Söğütçeşme Camisi'nin otoparkındayız. Rampadayız. Bakalım neler olacak. Evet, Ozan, Ayhan yan yana gelin. Bakalım yokuşta performans nasıl olacak? Hazır mıyız? Sen yaklaştır Furkancığım, sonra uzaklaşırsın. Evet, 3'ten geriye sayıyorum arkadaşlar. M365 ve 1S kapışması, hazır mıyız? 3, 2, 1. Evet, 1S açık ara önde. <laughs> Ayhan geri dön, baştan, baştan, baştan. Sen ona şans tanı. Ondan sonra M365 daha rahat çıkar durumda olsun bari. Ayhan sola geç. Hiç mi çıkmadı? Vay be, evet, fark görüyorsunuz arkadaşlar. 1S direkt gaz aldı ama M365 yolda kaldı. Evet, tekrar deniyoruz. 3, 2, 1. Evet, bu sefer M365 çıkmayı başardı diyeceğim ama 1S açık ara önde. Evet, ciddi bir fark var arkadaşlar. Yani bence bunu söylemek istemezdim ama çok sattık. M365'in artık işi bitmiş, doğru mu Ozan? Yani çocuklara önerebiliriz.
Bence de artık
Ondan sonra çünkü 1S oldukça iyi.
dede olmuş. Evet, canavar.
Gayet güzel. Şimdi şey yapalım yalnız bak. M365 ayağındaki açıktan gelsin. Sen kapalıdan gel bakalım. Evet, içten. Çünkü iç daha dik ya, bir de onu görelim. Ayhan sen bayağı açıktan geç bakalım. Ne olacak? Evet, başlıyoruz arkadaşlar. 2020'nin en güzel yarışı. 3, 2, 1. Evet, 1S ve M365 kapışması. Arkadaşlar bir fenomen verdi, anlatmaya gerek yok diyordu. Ben de aynı sözü kullanıyorum. Anlatmaya gerek yok. Xiaomi 1S açık ara önde. M365 çok geride kalıyor. Bunun da sebebi torkunun zayıf olması. Yani itiş gücü 1S'te oldukça başarılı.
Böylece çok sorulan bu soruyu da cevaplamış olduk. Evet yarışmacı arkadaşlar, neler hissediyorsunuz? <laughs>
Kazandığım için mutluyum.
1S'in farkını arkadaşlarına göstermiş olduk.
Evet.
Yani çok başarılı yapmışlar cihazı. Torku da yüksek aynı zamanda. Abi siz de gördünüz zaten rampa çıkarken. Yani dıştan da çıksa içten de çıksa 1S çok daha performanslı tırmanıyor.
Vereyim ben sana mikrofonu.
Ben beğendim.
O zaman yarışmacılara son bir şans veriyorum. Skuterları değişir. <laughs> Ozan Zafer'in biraz da şeyini tatsın, acısını tatsın değil mi?
<laughs> Tamam, hadi değişelim.
Kaybetmenin. Bakalım mahiret neydi? Pardon, marifet scooter'da mı, kullanıcıda mı?
Bir de onu test edelim.
Evet. Son bir yarış arkadaşlar. Kullanıcılar scooter'ları değiştirdi. Bakalım marifet scooter'da mı yoksa kullanıcıda mı? Tabii ki biraz öne geçecek. Ona ben inanıyorum. Çünkü çok belli etti. Kendim de kullandım. Evet, son bir yarış. 3, 2, 1. Bir dakika, bir dakika dur. <laughs> Biraz hazırlık yapıyor. <laughs> Kaybedeceğini anladı galiba. Oo, evet. 3, 2, 1. Evet, Ayhan da şey yapıyor hani. Geçmek için kasıyor. Aa, niye böyle oldu? Ayhan, sen gereksiz yere bence iki defa ittin kendine. Direkt itiş gücüne bırak. Baştan alıyoruz. Bak, birisi mahcup ettin. Arkadaşlar tek itiş ve direkt gaz. Evet. 3, 2, 1. Evet, durum bu arkadaşlar.
Şöyle bir fark da var tahmin ediyorum.
Duyulmuyor, gel.
Şöyle bir fark da var. Şimdi Ozan mesela 1S'i kullanırken aynı rampayı ben 365 ile Ozan 1S'le çıkarken Ozan çok daha önde çıkıyor.
Yaklaş.
Aynı cihazları değiştirip ben çıktığım zaman biraz daha aynen kilo farkından dolayı da muhtemelen çekiyor.
Kilo diyeceksin. Kilo çok fark ediyor tabii canım. Yani şimdi birisi ben 100 kilo birini koyayım.
Tabii. <laughs>
Ondan sonra mümkün değil yani imkanı.
Tabii tabii. Bu şunu da sağlıyor. Rampa aşağı inerken kilo farkı ivme aldığından dolayı tüm cihazlarda daha da fazla hareket
Evet.
Ozan sen kaç kilosun?
yapıyor.
Ben 68 kiloyum.
Sen?
Yavaş. <laughs> 68 kilo Ozansa düşünün, oradan hesap edin siz. Yani kilo farkından dolayı daha basarak gidebiliyor. Yine aynı şekilde rampa aşağı inerken de ivme alıyor. Ağır kiloda mesela tam yolda verseniz tam gazda ister Pro ile gidin ister 365 ile.
Doğru.
365'teki kullanıcı ağırsa rampa aşağı daha da hızlı gidecektir.
Aynen.
Arkadaşlar o zaman tekrarlıyorum.
Orada da fark eder.
M365 bizim için bitti. Doğru mu? Yani sadece çocuklara önerebileceğimiz model olur.
Kesinlikle.
Essential gibi. Bundan sonra 1S öneriyoruz herkese. O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. El sallayalım. Güle güle diyelim. Umarız faydalı video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.